Merhaba arkadaşlar. Yeni bir koleksiyonda tekrar beraberiz. Bugünkü koleksiyonu, araba koleksiyonu size tanıtacağım. Yalnız bu arabalarımız öyle plastik plastik öyle basit şeyler değildir. Ben şimdi size tek tek tanıtacağım. Ha, bu arada bunları satın almak isteyenler varsa da bana yazabilirler YouTube kanalından. Teşekkür ediyorum. Şimdi tanıtacağım size. Arkadaşlar, şu araba muhteşem. Bayağı da büyük. Bunlar plastik değil. Hepsi alüminyum veya sac demirden yapılmış. Pikten yapılmış, alüminyumdan yapılmış. Madenden yapılmış. İşte bakır, sarı gibi. Şu araba da çok muhteşem. Askeri araba. Şu da ayrı bir muhteşem. Bu çok harika bir koleksiyon, zengin bir koleksiyon. Çeşitler bayağı var. Buyurun. Evet, bunlar traktörlerimiz. Öyle küçük müçük değil ha, söyleyeyim. Bayağı büyük bir traktör, ağır. Nerede bakarsan 1,5 kilo ağırlığında. Belki 2 kilo da var. Buyurun. İtfaiye aracı. Bu da bayağı büyük. Bayağı büyük bir araba. Bu da ağır bayağı. Bisikletler. Motosikletler. Bak bunu özellikle belirteyim. Bunlar oyuncak öyle şey değil. Plastik plastik değil. Bunlar hepsi dökümden, demirden yapılmış orijinal parçalar. Bu uçak. Bu da çok güzel bir parça. Görüyorsunuz bilyeli milyeli. Şu harika bir parça. Bu da aynen öyle. Çok harika bir motor. Eski bir şey. Antikadır o. Bir de şurada çeşitlerimiz var. Bunlar biraz daha ufak çeşitler. Elimi veriyorum, görüyorsunuz. Bunları satın almak isteyenler varsa bana yazabilirler. Bunlar satılıktır. Şuradaki güzel, çok harika güzel bir parça. Bunlar güzel. Satın almak isteyenler bana yazabilirler YouTube kanalından. Bu biraz hırpalanmış bayağı. <laughs> Bu emekli olmuş. Ambulans.
Evet. Bak çok harika bir parça bu da. Bu otogalericileri, otobayları, oto alım satımcılar, ne bileyim benzeri yerler bunlar alırlar. Almak isteyenler lütfen bana ulaşsınlar. Şimdilik bu araba koleksiyonu dediklerim bunlar. Güzel bir koleksiyon. Dediğim gibi almak isteyenler bana ulaşabilirler. YouTube kanalından. Evet. Lütfen kanalımı da beğenmeyi, abone olmayı da unutmayınız. Evet. Bir dahaki farklı bir koleksiyonda tanıtım amacıyla ne diyordum? Bir dahaki <laughs> farklı bir koleksiyon tanıtımda görüşmek umuduyla. Allah'a ısmarladık.